Ayrıt uzunlukları 8 kök 10 santim, kök 950 santim ve 4 santimetre olan farklı renklerde dikdörtgenler prizması biçimindeki 3 özdeş taş aynı hizada birbirine paralel biçimde dizilmiştir. A ile B noktaları arasındaki uzaklık 80 santim olduğuna göre mavi ve pembe taşlar arasındaki uzaklık en az kaç santimetredir? Ne demiş? Turuncu taş ok yönünde devrildiğinde mavi taşı devirebilmektedir. Yani bu taş devrildiğinde kök 950 santim yatay konuma geleceğine göre ve mavi taşı devirdiğine göre burası, şuradaki mesafe, turuncu ile mavi arasındaki mesafe kök 950'den küçük bir sayı olacak. Mesela x dersem buradaki mesafeye, şu ikisi arasındaki mesafeye kök 950'den küçük bir sayı olacak. Daha sonra mavi taş ok yönünde devrildiğinde pembe taşı değmediği için pembe taşı devirememektedir. O halde burası da mavi taş yine aynı özdeş olduğu için kök 950'den demek ki büyükmüş ki buradaki uzaklık y büyüktür kök 950'den daha büyük olduğu için devrildiğinde hala arada bir boşluk oluyor ve pembe taşı değmiyormuş. Daha sonra ardışık taşlar arasındaki uzaklık demiş, santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Ve mavi ile pembe taş arasındaki uzaklığın en az kaç santimetre olduğunu soruyor. Şimdi mavi ile pembe arasındaki uzaklığı en az aradığımıza göre turuncu ile mavi arasındaki uzaklığı da en büyük almalıyız. Kök 950'den küçük olup da en büyük olan neyi arıyorum? Tam sayıyı arıyorum. Kök 950'ye bakarım. Kök 950 nedir? Kök 961 31 diye dışarı çıkıyordu. Kök 930 diye çıkıyordu. Demek ki 30 ile 31'in arasında bir sayı kök 950. Kök 950'den küçük olacak ve tam sayı olacağına göre ne olabilir? En fazla 30 olabilir. Demek ki buradaki x en fazla 30 olabilir. O zaman y'ye ne kalır? A ile B arası 80'di. A ile B arası 80 eşittir. 80'in içerisinde 3 tane taşın 4 santimlik uzaklıkları var. Yani 3 tane 4 var. Artı. X'i 30 buldum. 30 var. Toplarsam bunları bir de artı y var. Y'yi arıyoruz zaten. 4, 4 daha 8, 4 daha 12, 30 daha 42. 42 artı y 80 ise y ne olur? 38 olur. Ki 38 de nedir? Kök 950'den büyüktür. Çünkü kök 950 30 ile 31'in arasındaydı. Dolayısıyla mavi taş devrildiğinde pembenin üstüne de düşmemiş olur. Oradaki şartı da sağlar ve en az alabileceği değer 38 olurmuş. Cevabımız B şıkkı.